Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle salatalık turşusu yapacağız. Öncelikle salatalıklarımızı bir güzel yıkadık, ayıkladık, temizledik arkadaşlar. Biberimiz var, biberimizi yıkadık ve tabii ki bir buçuk baş sarımsağımı ezdim. Gördüğünüz gibi havanda dövdüm tuzla beraber. Ezilmiş sarımsak kullanacağım arkadaşlar. Böyle çok daha güzel oluyor turşu. Aromasını, tadını turşumuza daha çabuk verecek. Turş, e, sarımsağımızı ezerek kullanacağım ben. Şimdi bidonumuzun içerisine önce bir tatlı kaşığı, yarım tatlı kaşığı sarımsağımı atıyorum. Bu şekil. Ve bir miktarda biber alacağım. Şu şekil biber koyacağım. Evet. Şimdi püf noktası burada arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Salatalıklarımızı bir iğne ile deliyoruz. Neden deliyoruz? İçerisindeki turşumuzun suyunu, sarımsaklı, aromalı suyu salatalıklarımız içerisine daha çabuk alsın diye anne usulü bir turşu yapıyoruz arkadaşlar bugün. Bu yüzden deliyoruz salatalıklarımızı. İçerisine suyunu daha çabuk alsın, turşumuz daha çabuk ve daha lezzetli olsun diye. Evet, şu şekilde salatalıklarımı delip içerisine attıktan sonra orta kısmına yine bir miktar şöyle bir sallayalım, yerleşsin salatalıklarımız. İçerisine yine bir miktar şey koyacağım, biber koyacağız arkadaşlar. Biber de turşumuza ayrı bir lezzet verecek. Biberli yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şu şekil ortasına biberimizi koyduk ve tekrar bir miktar daha sarımsağımızı koyuyoruz arkadaşlar orta kısmına. Tekrar salatalıklarımızı doldurmaya başlıyoruz. Yine delerekten bu şekil bidonumuzu dolduralım arkadaşlar. Arada bir de bidonu sallayalım. Salatalıklar yerleşsin. Bidonumu salladım arkadaşlar. Ben salatalıkları da bir güzel yerleştirmiş oldum. Boşluk kalmadan yerleştiler bidonumun içerisine. Bütün salatalıklarımı bu şekil deliyorum arkadaşlar. Annemden öğrendiğim bir tarif bu. Annem böyle yapardı salatalık turşu yaparken. Evet.
Yerleştirdik. Şimdi biberlerimi kalan biberlerimin hepsini de koyuyorum. Ve diğer salatalıklarımı da aynen yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bidonum tam güzel doldu. Şimdi ne yapıyoruz? Arta kalan sarımsağımın tamamını şu şekil üzerine koyuyorum. Bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sarımsağınızı ezerek yaparsanız her şeyde geçerli. Bu yemeklerde dahi sarımsağımızı ezersek aromayı çabuk içerisine verecektir. Ve tuz, kaya tuzumuzdan dolu dolu iki kaşık koyuyorum. Ve bir iki yüz miligramlık bardaklarla bir bardak da üzüm sirkemiz var. Sirkemi de koyuyorum arkadaşlar. Şimdi suyunu koyacağız. Evet arkadaşlar, turşumuza şimdi kaynamış suyumuzu dökelim. Fokur fokur kaynamış su olsun. Evet, su yüzüne göründü. Suyumuzu doldurduk. Şimdi bidonumuzu kapatacağız ve turşumuzun olmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mis gibi salatalık turşumuz hazır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu şekilde turşularınızı denemenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mis gibi turşumuz oldu. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde, kışlık hazırlıklarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.